Ben
Tamam bir şey yap.
Bağırsın sen git istersen.
Sağlıkçı arkadaşlar. Ben yardıma gelebilirim.
Şimdi gençler.
Bayağı.
Yakına geliyor mu canım?
Ben geliyorum.
Herkes burada herhalde.
Beyler Gökçe gel.
Yalnız askeriyede hastayı alamayacak.
Bana bir şey yok.
Burası. Askeriyeye gidiyor oradan içeri alamaz.
Buraya, ya buraya oturalım.
İçeri giremezsiniz ama.
Taşımaya gerek yok oraya kadar.
Sıkıntı olur onun için diyorum.
Bir tarafı çözeceğiz sadece.
Tamam. Sahil güvenlik askeriyeye yanaşacak. Gel. Gel. Ama şu anda bilinçsiz zaten gerekli bilgileri biz yaptık.
Abla yavaşça kalkacaksın.
Sen sakin ol diyor.
Tamam oturtalım. Abla otur.
Ana, ne anahtarı abi?
Şimdi ayağın oradan birini tutacak. Az bir şey daha sedye arabamı.
Araba nerede?
Abla diğer ayağını aşağıya atacaksın. Tamam mı? Diğer ayağını daha bir tutaraktan aşağı yavaş yavaş.
Biz de yürüyeceğiz. Ambulansımız yukarıda mevcut.
Sen değil abi. Bir dakika abla bir dakika bekle. Abi sen sedyeyi bırak. Ayağını Ayağını Gel buraya.
Gelir misin abi?
Tamam sedye bende. Gel buraya. Abla yavaşça geç. Abla.
Sen ablayı Sol atlarım var.
Abla yavaşça geç.
Aynen. Aynen. Bırakıyoruz. Evet.
Tamam. Ayağını yavaşça bırak.
Arkadaşlar şimdi teknenin sağlıklı çıkışını yapacağız.
Tamam.
Bitti olayımız.
Sıkıntı
Cumali.
yok onda da.
Tamam bırakalım yere.
Aha, yanı sürece sıkıntı yok. Canı yanmadığı sürece sıkıntı yok.
Cumali. Onu şeyin yanına koysana. Yanına bir versene.
Arkadaşa bir de yelek verelim abi.
Travma tahtasını çıkarmayalım ya.
Buna bir yelek verin yelek.
Yelek verin Ek,
Ya
Şimdi şeyin oradan çimento fabrikasının oradan muhtemelen çıkamaz iskelenin
ekip çıkarsınlar mı ya?
Gidemeyeceksek eğer.
Aynen.
Abla sen gelmiyor musun?
Abi bakabilir misiniz?
Damından mı çıkaralım?
Ne kadar sürecek?